Hay maşallah, hay maşallah. Bu köyün enerjisi hiç bitmez mi? He he. Davul zurna. Bitirmeye kıyamıyorum ya. Son, iki, üç. Evet, evet. Herkesin ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada, bu arada siz halay çekerken benim elime bir çek geldi. Bakın değerli köylülerim. Benim elime bir çek geldi. Rakip Bey, sizi sahneye bir alabilir miyim? Öncelikle Rakip Bey'e bir alkış alabilir miyim? Kocaman bir alkış. Rakip Ulu Turhan Beyefendi'ye kocaman bir alkış. Tamam. Daha ince çalgımız olacak. Bu çekim bana neden geldiğini şöyle kısaca size söyleyeceğim. İşte köyümüzün, köylümüzün ne kadar cömert, mert olduğunu burada anlayabiliyoruz. Abi hoş geldin. Şimdi sana çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Ee, bir tablo aldı kendisi. Belki biraz evvel üç bin T L'ye alındı dediğimde